Sağdaki ekranda görecekler, sağdaki kulak zarı delik. Orada kuş gözü kadar bir delik var. Soldaki kulak zarına baktığımızda da, yani sizin asıl şikayet için geldiğiniz kulağınızda da orta kulakta sıvı var. Zaman zaman orta kulaktaki sıvıdan dolayı kulak zarında çökmeler oluşmuş. Zaman zaman da içerideki basınç çok fazla arttığı için kulak zarı delinmiş, o bahsettiğiniz akıntılar ondan dolayı olmuş. Ekranda çok güzel gözüküyor aslında. O incelmiş olan zar hareket ediyor. Nabız atışıyla, nefes alışınızla hareket ediyor. Aslında sorun orta kulakta. Bizim orta kulağımız, yani biz şimdi böyle ekranda baktığımız zaman nereye görüyoruz? Dış kulak yolunu görüyoruz, değil mi? Böyle U borusu gibi baktım, dış kulak yolunu gördüm. Sonra kulak zarını görüyorum. Kulak zarından sonraki bölüm orta kulak boşluğu. Orta kulak boşluğunda ne var? Çekiç, örs, üzengi kemikçikleri var. Orası normalde hava dolu bir boşluk. Havayla dolu. Yani bizim oda gibi. Buranın havalanmasını sağlayan, basıncını sağlayan östaki kanalımız var. Neden? Ses dalgaları kulağa geldiğinde kulak zarı delinmesin, basınçla, akustik travmayla diye östaki kanalı orta kulağın basıncını ayarlıyor. Orada inanılmaz bir mühendislik var. Bir şekilde östaki kanalın çalışması engellendiğinde o havayla dolu olan yer sıvıyla doluyor. Hücreler arası sıvı boşluğa geçiyor ve sıvıyla dolu oluyor. Ve bu süreç kronikleştiğinde o sıvı koyulaşıyor, koyulaşıyor, koyulaşıyor. O sıvı çok arttığında kulak zarı delinebiliyor. Yani asıl problem orta kulakta.
Yok.
Biz erişkin hastalarda böyle bir durum gördüğümüzde mutlaka genizine bakıyoruz. Nazofarenksinde bir şey var mı diye. Sizin genizinizde çok ciddi bir şey yok. Ama östaki kanalınızın sağlıklı çalışmadığını görüyoruz. O yüzden buna uygun bir müdahale yapmak lazım. Çocuk hastalarda bunu çok sık görüyoruz. Çünkü çocuk hastalarda çok fazla geniz eti problemi oluyor. Problemi çözmek için ne yapmak lazım? Sol kulaktaki o sıvıyı boşaltmak lazım. Oraya bir ventilasyon tüpü yerleştirmek lazım. Çok uzun yıllardır bu sıkıntıyı çektiğiniz için belki uzun süreli bir tüp takmak gerekebilir. Ama sağ kulaktaki kulak zarını da mutlaka onarmak gerekir, tedavi etmek gerekir, yamamak gerekir.